İyi akşamlar. Konya Medikal Hastanesi mi?
Evet, buyurun.
Bir yakınımın durumunu öğrenecektim de.
Yakınınız kimdir?
Dimitri Pelkas.
Beyefendi, futbolcu sanırım kendisi.
Evet, biraz evvel geldi.
Telefonla bilgi verilmiyor beyefendi.
Ya lütfen, çok önemli bu bizim için.
Maalesef hastaneye gelmesi gerekiyor.
Biz burada baygınlık geçireceğiz şimdi.
Beyefendi, telefona maalesef bilgi verilmiyor. Yakınları vardır gelen, onlara ulaşmanız gerekiyor.
Bende hiçbir yakın numarası yok ki. Lütfen hanımefendi, bak çok zor durumdayım.
Bilgi verilmiyor. Hastaneye gelmesi gerekiyor bilgi için beyefendi maalesef.
Hanımefendi ben şeydeyim, Şanlıurfa'dayım şu anda.
Hastane hastaneyi bırakıp size bilgi veremez beyefendi.
Hayır, Şanlıurfa'dayım şu anda, lütfen.
Hoşça kalın.
Yok, hayırlı akşamlar beyefendi. Bir yakınımın durumunu öğrenecektim de.
Pelkas'ın durum için var.
Evet lütfen, Allah rızası için söyleyin. Allah Muhammed aşkı için.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok hocam. Şu an çekimleri bitti.
Evet. Bir bilinç kaybı yaşamış dediler de haberler.
Nasıl?
Bilinç kaybı yaşamış dedi de haberler.
Yok, kısa süreli olabilir. Şu an gayet iyi beyefendi. Odaya alıyoruz. Daha sonra zaten kulüpten de bilgi yayınlanır.
Çok teşekkür ederim. Yani bir sağlık problemi yok değil mi yani?
Hayır hayır, şu anda yok.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Hayırlı akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.